Merhaba değerli arkadaşlar. Vitili Patili Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda sizinle bu sevimli filimizi yapacağız. Umarım beğenirsiniz ve keyifli vakit geçirirsiniz. Ee, ben ip markası vermiyordum ama uygun fiyata iki buçuk liraya böyle bir ip aldım. Hangi iple yapmak isterseniz o iple yapabilirsiniz. Tığ numarası, ip e, markası vermiyorum. Sevimli filimize ayak yapımıyla başlayacağız. Birini yapmıştım, diğerini birlikte yapacağız. Şimdiden kolay gelsin. Sihirli halkamızla başlayalım. Sabitleyelim ve altı tane sık iğne yapalım. Halkamızı kapatalım. Ve ikinci sıramızda bütün sık iğnelere çift batalım. altı tane olan sık iğne sayımızı on ikiye çıkaralım. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda yine tüm sık iğnelere çift batıyoruz arkadaşlar. on iki olan sık iğne sayımızı yirmi dörde çıkarıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda üç tane tek, bir tane çift yapıyoruz. Ve sık iğne sayımızı yirmi dörtten otuza çıkarıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. üç tek bir çift yaparak sık iğne sayımızı otuza çıkardık. Şimdi bu sıramızda filimizin parmaklarını yapacağız. üç tane tek örelim. üç tane örüyoruz tek. Dördüncü sık iğnemize tığımıza dolayarak ikili trabzan yapıyoruz. Hepsini almıyoruz. Tığımızda iki tanesini bırakıyoruz. Tekrar doluyoruz. Aynı sık iğneye bir ikili trabzan daha. Yine almıyoruz. Bu kez üç tanesi kaldı. Bir tane daha. Yine ikisini alıyoruz. dört kaldı. Ve son kez yine ikisini alıyoruz. Tığımızda beş tane ilmeğimiz kaldı. Bunların hepsini tek seferde alıyoruz. Zincirle birleştiriyoruz. Ve aynı yere değil yandaki sık iğnemize yine sık iğnemizi yapıyoruz. Parmağımızın birini yaptık. Tekrar doluyoruz. Bir yandaki sık iğneye yine bir tane ikili trabzan, İki tane kaldı. İkinci trabzanımızı yapıyoruz. Yine ikisini alıp bırakıyoruz birini. Üç oldu. Yine ikili trabzan. İkisini alıyoruz. Dört tanesi kaldı. Şöyle. Bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Dört tane yapıyoruz trabzanlarımızı. Burada beş tane ilmeğimiz kalıyor. Hepsini birden topluyoruz. Zincirle birleştirip hemen yanındaki, bakın şuradaki sık iğneye batarak sık iğnemizi yapıyoruz. Son parmağımızı yapacağız. Yanındaki sık iğnemize yine aynı şekilde hepsini almadan bir tane ikili trabzan, ikinci, üç tane kaldı bakın burada. Üçüncü, bakın dört kaldı ve dördüncü. Evet. Burada beş tane ilmeğimiz kaldı. Hepsini toplayalım. Tek seferde zincirle sabitleyip hemen bir yanındaki sık iğnemize yine bir sık iğne ile birleştirelim. Geriye kalan sık iğnelerimizi tek tek örüyoruz. Artırdığımız yerdekileri atlamadan örelim. yirmi bir tane sık iğnemiz kaldı. Onu düz örelim. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. Bu sıramızda şu dönemeçi yapacağız. Yukarıya doğru dönme bölümünü. Bunun için de daha önce yapmıştık. Bebek ayaklarında falan bunu uyguluyoruz. Şapka yapımında falan. Şurada arkadaki kanatlardan alarak bir sıra düz örelim. Buradaki sık iğnemiz yine otuz olacak. Parmakları yaptığımız yerden de böyle yine arka loblardan alarak sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, otuz sık iğnemizi arka loblardan alarak bir sıra düz ördük. Ayağımızı yukarı doğru çevirmiş olduk. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda üç tane tek, bir tane eksilt yapacağız. Eksiltmeyi de daha önce göstermiştim. Ön kanatlardan alarak ikisini birden çekiyoruz.
Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edelim. Ve otuz olan sık iğne sayımızı tekrar yirmi dörde düşürelim. üç tek bir eksilt yapmıştık en son ve yirmi dört sık iğnemiz kalmıştı. yirmi dört sık iğne olarak on dört sıra düz örüyoruz arkadaşlar. Hiç artırma eksiltme yapmadan yirmi dört sık iğne olarak örelim. Evet, on dört sıra düz ördük. Şimdi arkadaşlar şu kısmı anlatmak istiyorum size. Burada bacağımıza bir eğim verdik. Çünkü şöyle rahat dikebilmek için, yani gövdeye yanaşmasını sağlamak için. Ayrıca ben ayaklarını oynayan ayak yapmadım. Sabit yaptım. Sürekli oturan, e, bir oyuncağımız olacak. O yüzden, e, buraya eğim verdik. Şu şekilde yanaşması için, dik-, dikimi kolay olsun diye. Bu, e, sol bacaktaki eğimi iç kısma verdim. Bunun içinde bu bacaktakini anlatıyorum. Bu on dört sıradan sonra on beş, on beşinci sıramıza döndüğümüzde buradan şu ilk tırnağımızın bittiği yerden on iki sık iğne geriye geldim, söktüm bir kısmını ve altı tane peş peşe, e, eksiltme yaptım, devam ettim. Bu sol bacağımız oldu. Şimdi sağ bacağımızı yapıyoruz. Tam tersini yapalım. Yani simetri olması açısından. Burada da sondaki parmağa kadar örüyoruz. Parmağın bittiği yere kadar. Burası parmağımızın bittiği yerin hizası. Burada da altı tane peş peşe eksiltmemizi yapacağız. Söylediğim gibi burada bu tarafa geldi eğim yerimiz. Burada da bu tarafa geldi. altı tane eksiltme yaptığımız için sık iğne sayımız yirmi dörtten on sekize düştü. on sekiz sık iğne olarak bir sıra düz örelim. Sonra eksiltmelere geçeceğiz. O yüzden elyafımızda dolduralım arkadaşlar. Bu kısmı kapatacağız çünkü sonrasında. Bir sıra düz örüp elyafımızı dolduralım ve devam edelim. Evet, burada on sekiz sık iğnemiz kaldı. Elyafımızı da doldurduk. Bir tek bir eksilt yapıyoruz. Ön loblardan alarak Bir tek bir eksilt yapalım. on sekiz olan sık iğne sayımızı on ikiye düşürelim. En son bir tek bir kes yapmıştık ve e, sık iğne sayımızı on sekizden on ikiye düşürdük. Şimdi on iki sık iğne olarak bir sıra düz örelim. Bu sıramızda kalan on iki sık iğnemizi peş peşe kesiyoruz ve sık iğne sayımızı altıya düşürüyoruz. Evet, iğnemizin yardımıyla her sık iğneden bir tane alarak buradaki açıklığı kapatıyoruz. Evet, ayaklarımızı bitirdik arkadaşlar. Kol yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Sihirli halkaya altı tane sık iğne yapalım. Kapatalım. İkinci sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda bütün sık iğnelere çift batıyoruz. Ve altı olan sık iğne sayımızı on ikiye çıkarıyoruz. Diğer sıramıza geçelim. Bu sıramızda bir tek bir çift yapıyoruz. Ve on iki olan sık iğne sayımızı on sekize çıkarıyoruz. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz ve bu sıramızda iki tane tek, bir tane çift yapıyoruz. on sekiz olan sık iğne sayımızı yirmi dörde çıkarıyoruz. Bir üst sıraya geçiyoruz. Burada yirmi dört olan sık iğnemizi bir sıra düz örüyoruz. Evet, yirmi dört tane sık iğnemizi bir sıra düz ördük. Şimdi burada parmağımızı yapacağız. Şuradan bir tane tek yapalım. Hemen yanına ipimizi tığımıza dolayarak şöyle ikili trabzan yapacağız. Fakat birini çekeceğiz. Biri kalacak. Evet, ikinci. Hepsini aynı sık iğneye yapıyoruz. Üçüncü ve dördüncü. Şimdi kalan beş tane ilmeğimizin hepsini birden çekiyoruz. Bir zincir çekerek aynı sık iğnemizin içine batıp birleştiriyoruz. Sık iğne yaparak kalan sık iğnelerimizi düz örüyoruz. Şimdi yirmi dört sık iğne olarak iki sıra düz öreceğiz. Şuradaki geçişi göstereyim. Parmağımızı katlayalım. Hemen şuradan yanındaki sık iğneden devam edelim. Sık iğnemizin birinde e, bu parmağımız olduğu için bir tane eksilebilir, hiç sorun değil. Yani yirmi dört sık iğnemiz yirmi üçe düşebilir. İkinci sıramıza döndüğümüzde buradaki, şöyle göstereyim, öremediğimiz sık iğnemiz vardı ya, onu buradan örerek sayımızı tekrar yirmi dört yapabiliriz. Yani yirmi dört yirmi üç sıkıntı değil. Baktınız yirmi üçe düştü. Herhangi bir yerden de bir tane artırarak yirmi dörde çıkarabilirsiniz. Burada yirmi dört tane sık iğnemiz oldu. Bir üst sıraya geçelim. Burada iki tane tek yapıyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. İki tane tek, bir tane eksilt. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. yirmi dört olan sık iğne sayımızı on sekize düşürelim. Ve on sekiz sık iğne olarak iki sıra düz örüyoruz. Elimizi bitirdik. Şimdi renk değişimi yapacağız. Renk değişiminde ilk ilmeğimizi böyle alıyoruz. Diğer renge geçiyoruz. Şöyle yandaki sık iğneye ilmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekip tekrar aynı sık iğneye sık iğnemizi yapıyoruz. Şöyle. Burada on sekiz sık iğnemiz vardı. Örerken dikkat edelim. Artırma eksiltme yapmayalım farkında olmadan. Her sırada sayarsak on sekiz sık iğneyi geçmesin ya da eksilmesin. on sekiz olarak ilk sıramızı tamamlıyoruz. İkinci sıramıza geçtik sarı rengimizde. İlmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekip yine aynı sık iğneye batıyoruz. Her renkten ikişer sıra yapacağız. Bu sıramızda düz bir şekilde örelim. Beyaz renge geçerken tekrar göstermeye çalışacağım. Gri ipimizle işimiz bitti şimdilik. Buradan keselim. Şimdi beyaz ipimize geçeceğiz. Son sık iğnemize sarı ipimizle batıyoruz ve beyaz ipimizle kapatıyoruz. Başladığımız yere ilmek kaydırıyoruz. Şuraya. Bir zincir çekiyoruz ve tekrar aynı sık iğneye batıyoruz. Devam ediyoruz. on sekiz sık iğne olarak örmeye. on sekizinciyi sık iğnemizi yaptık. Yine buraya geldiğimizde ilmek kaydıralım. Bir zincir çekip yine aynı sık iğneye batalım. Tekrar yine on sekiz sık iğnemizi örelim. Burada iplerimizi bağlayalım arkadaşlar. Beyaz ve sarı ipimizi. Bunlarla devam edeceğiz. Beyaz ipimizle sıra sonuna geldik. Burada son sık iğnemize batıyoruz ve diğer renkle ipimizi çekiyoruz. Hemen başladığımız e, sık iğneye ilmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekip yine aynı sık iğneye batıyoruz ve düz devam ediyoruz. Sıramızın sonuna geldik yine. Buradan yine buradaki sık iğnemize batıyoruz. İlmek kaydırıyoruz. Bir tane zincir çekip yine aynı sık iğneye batıyoruz. Şimdi daha fazla ilerlemeden ben kolunun şu kısmını yapmak istiyorum. Kazağımızın renginden biraz ip ayırdım. Burada koparmayalım diye. Ve şu şekilde ipimizi sabitleyelim. Şurada başladığımız yerden iki rengin tam ortasına gelecek şekilde örmeye başlayalım. İki rengin geçtiği yer şu kısım. Gri ve sarının tam ortasından alıyoruz. Şu şekilde sık iğne yapıyoruz. Yani kazağımızın biyesi görünümü vermek için, şöyle durması için devam edelim. Bunu ilerlemeden yapma amacımız da ipleri içinde rahat bağlayabilelim diye. Bütün sık iğnelere tek batarak sıramızın sonuna gelelim. Evet, sıramızın sonuna geldik. İplerimizi şu şekilde içinden çektirelim. İçinde bağlayalım. Fazla iplerimizi keselim. Zaten burası kolun içinde kalacak. Kesmesek de sıkıntı yok. Ve elyafımızla bu kısmı dolduralım. Ee, kolumuz yükseldikçe doldurması da zor olur. Sıkı bir şekilde dolduralım. Evet, bir kez daha göstereceğim ip geçişini. Beyaz ipimize geçiyoruz. En son sık iğnemiz şu. Bunu sarı iple çekiyoruz. Fakat kapatmıyoruz. Beyaz iple kapatıyoruz.
Burada başladığımız sık iğneye ilmek kaydırarak geçiş yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve aynı sık iğneye batarak şöyle sık iğnemizi yapıyoruz. Kalan sık iğneleri düz örüyoruz. Umarım anlatabilmişimdir bu renk geçişlerini. Sonrasında on sekiz sıra on sekiz sık iğne olarak ve iki sırada bir renk değiştirerek kolumuzun şu kısmına kadar geliyoruz arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. on sekiz sıra örelim. iki sıra beyazdan, iki sıra sarıdan. Sonrasında bir sıra eksiltmemiz olacak. Devam edelim arkadaşlar. Evet, on sekiz sıra ikişerli sıralar yaparak iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz sıra ördük arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz. Geçişi bir kez daha anlatayım burada. Öncelikle sarı ipimizle, yani renkli ipimizle son sık iğneye batıyoruz. Çekmeden diğer rengimizi alıyoruz. Sıra başına ilmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekip aynı sık iğneye tekrar batıyoruz. Şimdi birinci sık iğnemizi yapmış olduk. iki, üç, dört tane tek yapıyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. dört tek, bir tane eksiltiyoruz. Ve ilk sık iğnemize ilmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekip tekrar aynısına batıyoruz. Buradaki on sekiz tane sık iğnemizi on beşe düşürdük. Bu beyaz ipimizde bir sıra on beş sık iğne olarak düz örelim. Evet, bir sıra düz ördük. Arada bir dolduralım. Aralarda boşluk kalmasın. beş altı sırada bir dolduralım. Sonrasında devam edelim. Şimdi diğer ipimize geçeceğiz. Son sık iğnemizi bu rengimizle alalım. Diğer renkle çekelim. Sıra başına ilmek kaydıralım. Şöyle.
Bir zincir çekip aynı sık iğneye tekrar batıyoruz ve yine düz örmeye devam ediyoruz. Renkli ipimizle iki sıra düz örüyoruz ve kolu bitiriyoruz arkadaşlar. on beş sık iğne olarak. Evet, iplerimizi çok uzun kesmeyelim. Kolları çünkü örerek birleştireceğiz. İki ipimizi bağlayarak içinde bırakalım. Bu şekilde kollarımızı ve ayaklarımızı tamamladık. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, şimdiden kolay gelsin diyorum yapmak isteyen arkadaşlarıma. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca bildirimlerden haberdar olmak isterseniz yeni videolarımı izlemek için bildirim butonunu aktifleştirerek oradan izleyebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sevgi ve örgü dolu günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.